Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zinnia, kadife çiçeği, bir de balık ağzı, aslan ağzı tohumunu ekeceğiz arkadaşlar. Bunları ekerken nelere dikkat edeceğiz? Nasıl ekeceğiz? Hepsi videonun içerisinde olacak. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bu toprak karışımımızda biraz torf var, bahçe toprağımız var, biraz da hayvansal gübre var. Ve ben buna ilaveten biraz solucan gübresi koyuyorum arkadaşlar. Solucan gübresi köklendirmede iyi. Normal zamanda pek bir etkisini gördüğümü söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi köklendirmede etkili. Biraz şöyle yanmış ahır gübresi koyacağım.
Koyun gübresi.
Evet.
Daha doğrusu.
Sen karıştır oğluşum. Buna ilaveten biraz da Akıllı gübre koyuyoruz arkadaşlar.
akıllı gübre.
Evet, toprağımızı karıştıralım. Biraz bahçe toprağı var, biraz torf var, biraz hayvansal gübre var. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Şimdi oğlum bunu karıştırırken şu alttakileri iyice karıştır oğlum, şöyle kenardan. Evet, bunu karıştırırken tohumlarımıza bakalım biz de. Aslında bunu geçen sene 101'den almıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köklenmenin hızlı olması için, tohumlarımızın hızlı bir şekilde büyümesi için böyle pet bardaklar hazırladım. Altlarını deldim ben. Şimdi şöyle yapıyoruz. Biraz toprağımızdan koyuyoruz. Ben bunu geçen sene yaza doğru da yaptım arkadaşlar. Tuttuğu için, tohumlarının yetiştiği için bu sene de ekmek istedim. Aslında biraz geçti. Normalde dediğim gibi Mart'ın sonlarında ekiyordum ben. Hatta bir sene sobanın yanında tohumlarımı bayağı bir büyütmüştüm. Fide haline getirmiştim. Havalar ısınınca da direkt yerine ekmiştim. Ama bu sene dediğim gibi deprem, dolu, bilmem ne afetler dolayısıyla ekmek istemedim arkadaşlar. İki tane de kadife zaten hazır almıştım. Evet arkadaşlar, tohumları ektiğim bölümü telefon kapandığı için çekmemiş. Çok enteresan. Bunları ben birer santim olacak şekilde üzerine toprak eklemesi yaparak tohumları ektim. Görüyorsunuz toprağımız tam bir tohum çıkarmak için, filizlendirmek için çok uygun bir toprak. Evet, bu şekilde suladım ben. Günlük bu şekilde sulayacağım. Direkt sürahiyle falan su boşaltmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde Gayet güzel bir şekilde köklenecektir. Her gün bunları sulayacağım ben. Ortalama bir hafta sonra bütün filizler çıkacaktır arkadaşlar. Biraz da toparlandıktan sonra direkt yerine alacağım ben. Her sene bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, biraz üzüldüm aslında ekime bölümünü çekemediğim için. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.